Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size ne yapıyoruz? Bugün size birlikte paket açılışı yapacağız. İki tane paketimiz var. İki tane paket Toy Box. Açalım, ne çıkacak? Evet, bakıyoruz. Açalım düzgünce. Böyle bir e, anahtarlık çıkıyor. Bu nasıl bir şeymiş bilmiyorum ki. Ee, bilmiyorum, böyle bir anahtarlık geldi. Böyle. Böyle bir şey. Bilmiyorum. Bir de bu mor bir tane kutumuz var. Böyle değişik kutular ya. Değişik kutu buldum markette. Hemen alayım dedim. Bunu açayım. Evet. Bakalım. Zil bir şey mi var? Bakalım. Yok. Açalım, ne çıkacak? Bir kız resmi var. Evet. Ben dur açılsın. Bu da bir şey çıktı ama ne çıktı ya? Evet. Böyle bir şey var. Neymiş? Ee, böyle küçük bir şey çıktı. Küçük bir şey, dur, küçük bir şey. Böyle. Bilmiyorum ne, uyduruk bir şey ya. Yani bu iki tane şey çıktı. Bir anahtarlık. Böyle anahtarlık var. Bunu kenara koyalım. Bir de sakız falan çıktı. Sakız var. Çiğnersiniz. Onları ayıracağım. Bir de burada bakayım bir şey çıkmış mı? Yok. Bir de burada bir şey çıkmış mı? Yok. Uyduruktan. Böyle bir şey yani. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir çikolata var. Başka bir şey yok. Bay bay. Bu kadar. Bir de fıkralı sakız var. Fıkralı. Başka bir şey yok.